Dün gece bir anda kapımın önüne bir tane bundan geldi arkadaşlar. Squid Game Feride versiyon varmış. Oyuna gelme sebebim 20 bin lirayı kazanmak istiyorum. Eğleneceğimi de düşünmüyorum. 001 numaralı bir tane içeride varmış. Oyunu bozmak istiyormuş.
Ne varmış?
Yıkacakmış bu düzeni. Ha 001 sen misin? <laughs> Neyse 35 numara olarak bu oyunu kazanacağımı düşünüyorum.
Benim bu oyuna katılma amacım tamamen eğlenmekti.
İnandım tamam.
O yüzden bu oyunda kalmak istemiyorum. Kalanları da...
Anlık bir merakla buraya geldim ama ölmek istemiyorum. Çarpıya bastım görüyorsunuz gibi. Ben ölmek istemiyorum. Ben buradan gideceğim.
Bugün arkadaşlarımla birlikte ayaklarımıza bağlı olan zincirler eşliğinde belirli yarışmalarımız olacak. Her yarışmacı arkadaşımız için 60 saniye süremiz olacak. Challenge'ı tamamlayan yarışmanın seviyesine göre puan alacak. Oyunun sonunda en çok puan alan yarışmacı 20.000 TL'nin sahibi olacak. Bakalım para ödülünün sahibi kim olacak? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Neydi o?
Label C5. Kanka malzemeci adam bana verdiği şeye bak. <laughs> Böyle Squid Game malzemecisini kim seçti Squid Game malzeme?
Koreliler böyle mi giyiniyor?
Benim kolumun haline bakın. Nefes alamıyor kolum. Ben nasıl yarışacağım? Kolumu buraya kadar kaldırabiliyorum.
Kanki normal işte.
<laughs> Sana normal de bana değil ki bu kadar.
<laughs>
Ne yapıyorsun Mert? Mutlu musun?
Ne yapayım? Maça geldik. Halı saha yapacağız. Bize yuvarlaklar verilmiş. Tekrar rahatsızlığımı belirtmek istiyorum.
Ben öncelikle bir bilgi vermek istiyorum. Ben Squid Game'in ikinci sezonunu izlemedim. O yüzden ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Teşekkürler.
Aa, ben daha çekmem.
Oo, o zaman welcome to the Thanos world.
Ve böyle...
Welcome to the Thanos world.
Kulak mememin altına bak. Normal değil mi?
Evet.
Burada bir şey çıktı, kulak memem kafamla birleşti. Bak görüyor musun?
Aa,
Dokunma ama acıyor.
mutant olmuşsun sen.
Evet lan.
Mutasyona uğramış kulağın.
O müzik oğlum kulağım patladı ya.
Ya bunu nasıl ters taktık ya? Bana bana ver. Ben şöyle bir damat adayı pozisyonunda oynayabileceğimizi düşünüyorum. Abim damat oluyor.
Ay dur.
Ay pardon. Bu kanka düşersen var ya ayakları kopar.
Ben ikinizin arasında kalmak istemiyorum.
Sen o tarafa çek, ben bu tarafa çekeyim Mert'im.
Hayır ya.
Hayır hayır.
Ben siz çekince
<laughs> Mert onun bacaklarını ayıracağız.
Ya bak.
Ben
acıyor.
Sen niye çekiyorsun acıyorsa?
Acıyor ama onu çekiyor.
Ama acı çekme ama çekersen...
tamam bir saniye.
Gelsene şuraya.
Bu şiddete ben hayır diyorum.
Ben burada oynamak istiyorum kanka Squid Game'i şu anda.
Ben bu şiddete hayır
Ah!
Ben şu anda Squid Game burada durmak istiyorum.
Şuraya gel Ahmetcan.
Ben sana emir veremezsin. Kırmızı adam emir verir bana. Kırmızı adam. Bak, kırmızı adam bana oraya geç derse geçerim.
Gelir misin lütfen?
Son, 2, 3, 4. Abi bir ayağım boşta, ben istersek tekme savurabilirim.
Ananı.
Mert'im kırmızılara.
Ya bir dur dur. <laughs> Niye insan şiddet?
Kırmızılar, bozalım bu oyunu gel.
Kırmızıları dövebilir.
Yukarıdaki adam kim onu bulalım Mert'im.
Böyle kırmızının
O sen değilsin.
Bu ipne zengin.
O 456.
etrafını saralım.
Bu...
İlk oyunumuzun adı Didakşi. Önümüzde verilen kağıtların bir tanesini yere bir tanesini elimize alıyoruz ve döndürmeye çalışıyoruz. 60 saniyede döndüren kazanır.
Okey, dakşi fakşi.
Oha! İlk sen mi oynuyorsun?
Yo, ben öyle bir bakmak için aldım.
Sırayla oynuyoruz. Aldın.
Hayır alma değil.
Aldın.
Hayır ben salak, bu kötü bir şey, hepimiz öleceğiz.
Aldın. Aldın.
Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için değil mi?
Doğru ilk o.
Bir tane kırmızı bir tane mavi al.
Aa, birimiz ölürse hepimiz ölürüz değil mi?
Yo, iki kırmızı almışım ben. Bilelim de en iyi öyle
Hocam sizin maaşlar yeterli mi?
Tamam o zaman baştan Ahmet Can Dündar'la buyurun.
Türkiye'deyiz. Evet. Ha.
Niye sağdan? Tamam hadi ben oynayacağım. Ne yapacağım?
Ben hepimiz oynuyormuşuz. Ben onu anlamadım.
Tamam ilk Ahmet alsın. Ahmetcan bir tanesini ters çevirip koyacaksın yere.
Tamam sen şu tepsi bir şey koy.
Taso.
Aynen. O zaman Ahmet için saniye başlasın. 60 saniye tutalım.
Kaç defa yapması gerekiyor? Bir defa mı?
60 saniyesi var.
Bir defa mı?
Şu an 60 saniye, 59, 58, 57.
Lan dön lan!
Aa döndü, döndü.
Döndü.
Tebrik ederim. 3 saniyede
Mi?
Mert'im.
çevirdi. Yok 8 kere döndüreceğiz Sıla.
Kazanacağız.
Nasıl yaptı onu?
Diyor ki bir kere.
Ben nasıl yapacağım? Ben oynamadım ki.
Ben bu arada
Neydi o Squid Game müziği ver bakayım Akto.
Watashi wa naye okode konkuye.
Sayın diye buradan sürekli bir sohbet bir şey oluyor. Kafam şişti ya.
Yaparsın.
Oğlum adamın silahından ses çıkıyor lan.
Aşko. Hadi aşko. Güveniyoruz sana.
Hazırsak 60 saniye Sıla için başlasın.
Kurtar bu grubu.
Oğlum bak bana bak, bana bak, bana bak.
Aa, Sıla, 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 Sıla,
Öyle değil, öyle değil. Bana bak, bana bak. Böyle böyle bana bak. Bana bir bak. Şöyle.
Hadi Sıla.
Sıla, Sıla, Sıla.
Bak bana. Aa! Bacağım acıyor. Bak
Kanka ben bunu
Aa.
bir kere göstereyim mi?
yapamam.
Nasıl tut, yanlış tutuyorsun.
Sıla hadi.
Bak böyle tutma, böyle tut.
Ne? O nasıl olacak?
Heh.
60 saniye tutuyoruz.
Sen şimdi neredeyim çılgın gece.
Vur! La oğlum hedefi tuttur bari abicim ya.
Dur bir sakin olun.
Ah! Olmadı, bir daha bir daha.
Ha bak.
Dönmedi, dönmedi ki.
Olmadı, olmadı salak.
Vur oğlum vur. Sert sert, daha sert.
Kanki vurdum.
Ah vurdu.
Oldu işte tamam.
Hayattayız. Takese
Lan nasıl
Gerdiler beni
kantere.
çözdün ha?
ya.
Ben o direkt ekibin zekası benim o zaman
Vakese sen çeşo.
<laughs> Sen
bundan sonra.
Sıla iyi misin?
misin?
Ben de mi çevirelim diye.
Çok gerildim. Onları Beşiktaş'ta göreceğim ben.
Ki.
Dur sen.
Ben çok fena beşte. Oğlum çocukluk oyunlarının hiçbirinde beni geçemezsin.
Bir şey diyeceğim.
İzle sen şimdi. 3.
2, 1, başla.
Hah. Faseke senteze.
Bravo.
Welcome to the Thanos world.
Welcome to the Thanos world.
Ay ben çok gerildim.
Of hayatım.
Hayır ya çok basit bu. Ölmeyiz bunda. Geçeriz bunu.
Bu oyunu böyle oynayacağız.
Ya Mert oturursam ben oynayamam.
Ben seni destekliyorum.
Sen bir kalk.
Ayak.
Sen bir kalk.
Feroş ters çevir ters.
Bir bank yok mu? Üstüne oturayım.
Kanka tek renge geçer misin?
Ha pardon kanka.
Bir de onu sarıya koy da belli olsun.
Tamam. Tam sakin olun.
Bu boş mu kalacak?
<laughs> Evet, aramızda mesafe.
Beni germeyin.
O zaman ben buraya geç. Ay pardon.
<laughs> Acıyor.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bak bu.
Üstüne sert bir şekilde denk getirdiğinde direkt kolayca dönüyor. Tamam mı canım?
Tamam.
Sakinleş, odaklan.
Öyle bir şey değil bu şu an.
Canım.
Vallahi.
Geriliyorum bak. Dur.
Sakin. 60 saniyede sen buna 8 tane çevirsin.
60 saniyede yaparsın hayatım. Tamam.
Enseme güneş vurmaya başladı Feride. Bu adam da bize bakıyor.
3, 2, 1. Ya bunlar niye böyle tutuyor oğlum
Evet evet, güzel gidiyor,
Bravo.
hepsi?
güzel güzel.
Biraz daha eğilelim
La böyle dönünce.
Güzel güzel, devam et.
lütfen. Eğilelim lütfen, biraz daha eğilelim lütfen.
Oha! Evet, biraz daha.
Çukura geldi. Bak şu ucuna doğru at.
Ama bu iyiydi, bu sonuncu gibi vur.
Şu ucuna doğru at. Şu uca doğru at.
Ya sus!
Şu uca doğru at.
Dur kafasını karıştırma, hepimiz öleceğiz gerizekalı.
Oğlum tek bir şey söylüyorum. Nasıl kafası kaçabilir?
Hepimiz öleceğiz.
Şu uca doğru at.
Ama hep aynı şeyi söylüyorum.
Şu uca doğru at.
Ah yakındı.
Evet devam et, devam et.
Vur!
La hadi kız.
Biraz daha, biraz daha.
Oley!
Bence müzik verelim, motive olsun.
Mokece gonkoye.
Sen sefe. Bak.
Aa! Abi ya.
Müzik çalışıyor.
Ha dün ha dün ha.
İkinci oyunumuz taş devirme. Önümüzde görmüş olduğunuz taşı elimizdeki diğer taşla devirmeye çalışacağız.
Oğlum bu neydi lan? Bu hangi oyun? Ne yapacak?
Taş devirme.
Bu sefer o gaflete düşmedi.
Meraklısın ha. Ne yapacağız ki bunu?
Nasıl yapıyorduk? İlerideki...
Mezarı dikip taş atacağız.
Şimdi atamazsa, düşüremezse hep beraber gidip
Yavaş at.
Abi zıp taktiğini gördün mü?
alacağız onu bak.
Hadi inşallah tekte atacaksın.
Durursun.
Allah kahretsin. Dur, dur yavaş oğlum, yavaş yavaş.
Ha dün ha dün ha dün ha dün.
Yavaş.
Geri.
Yavaş.
Ha dün va dün son ön.
Yavaş yavaş.
Ahmetcan çapraz yürüyemezsin.
Olabilir.
Biz de insanız.
Evet oğlum, yuvarlığa göre şey yapsana.
Evet ya. Ya.
Allah seni kahretmesin ya.
Ras su sas os las os gas dus vas.
<laughs> Allah kahretsin sizi.
Ah! Çok acıdı.
Yavaş, hep kız acı çekiyor.
Çabuk! 30 saniye kaldı.
Bana Aa! Yavaş yavaş.
Oh! Bravo.
Yeah, sonunda Thanos. <laughs> Aynen.
Welcome to Thanos bro.
Welcome to.
Welcome to the
Bak ben atamazsam beni kolundan tutup kaldırıyorsun <laughs> sonra koşturuyoruz, tamam mı?
Tamam, tamam, saçından tutacağım seni.
<laughs>
Mert'im sen ben buradan tutayım.
Kafasını, aynen,
Hayır.
Sen de o tarafta tut, böyle
Hayır.
evet evet.
götürelim.
Evet evet şöyle.
Kolundan tutun ve kaldırın beni.
Kulaklarından tutacak kulak.
Ah! Acıyor.
3, 2, 1, başla.
Oy. Ahmet 3 atış, Sıla 1 atış.
Go girl.
<laughs>
Ya şu Squid Game'de kırmızı adamların bir adı var mıydı?
Yuvarlak.
Ben de
Abi demeyeyim diyorum da sen bize.
3, 2, 1.
Mert'im ben sana ayrı seviye indim motivasyon vermek için.
çizgiyi geçme.
Vurursun.
Çizgi geçmiyorum, ayağım çizginin üzerinde tam.
Sen.
Hayır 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 hayır.
Başla.
<laughs>
Oğlum
Oha!
Sen Ahmet kolumdan.
vurur vurur.
Mert, Mert silah geliyor.
Oğlum geçmiyor, değiyor.
Ha, değmiyor değmiyor, yere değmiyor. Sakin olun. Hadi Mert'im. Squid Game Thanos ekibi.
Yeah. Hayatımda hiç bu kadar düz bir atış atmamıştım. Welcome to Thanos.
Welcome to the
Geriliyorum ya.
<laughs>
Yaparsın kız, hepimiz yaptık.
Yaparsın yaparsın.
3, 2, 1, go.
Oy, hem de havadan havadan.
Oğlum yere bile değmedi la.
Çok iyi.
Oğlum. Ha, dur, ha, dur.
Ha, çok yakın oldu bile Mert'im geriyor.
Ben geliyor ama.
Ha geriyor beni.
Üstüme çıkıyorsun şu an.
Bizim oyuncular.
Bakar mısın ama?
Bana öyle bakma.
Hepinizin de bilmiş olduğu gibi üçüncü oyunumuz 5 taş. Sıla bence biz bu oyunda daha hızlı yapabiliriz diye düşünüyorum.
Oo Mert'im.
Oyunlar çok basitti.
Ne yapacağız?
5 taş.
Ahmet'im hadi ya, heyecan yarattın ya.
Açıyorum.
Ben her şeyi açasım var.
Çok iyi, çok iyi olamayabilirim bu oyunda dostlar.
Oğlum.
Oğlum.
Takase fontari.
Yavaş.
A, şakapati tapaki ha si ta so ke te si ho.
Müziği versene arkada küçük.
Oo, değdi ama almadı. Ahmet ikinci taşını atıyor. Ahmet ikinci taşını da aldı.
Bir bir toplamalıyım dostum.
Ahmet üçüncü taşına doğru. Üçüncüyü de aldı Ahmet ama taşı düştü.
O elimden düştü. Aldıktan sonra düştü.
Aldıktan sonra düştü diye saçma bir cevap geldi.
Şimdi onları ters tutuyoruz.
Wow!
Oo, Ahmet yine birden tuttu.
Ananı satayım ne güzel yaptım lan. Officer Sensory.
Ahmet ama
Hazırsak sıra Sıla Dündar'da. Evet.
Anasının gözü. <laughs> Ya benim
Oo, biz
Bizim
tırnaklarım uzun
galiba
456 numara.
uzun.
vurulacağız.
Bu bir de ana kanka para ödülünü kazanan numara.
Uzun uzun.
Sen
Bu var ya.
Tırnaklarım uzun. <laughs> Abi gider misin başımdan?
Aa, keşke benim de tırnaklarım öyle olsa.
Lütfen please.
Silaha çarpacak hoca.
evet devam et böyle girl.
Oha, böyle ayağınla falan da dahil ol.
Kanka elinden düştü.
Ya.
Bizimkisi daha elinde tutamıyor kanka.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Başta kötü. Hadi kızım ya yaparsın ya, ölmek istemiyorsun.
Bir. Hadi ya, biraz yukarı yükseğe atmasam mı acaba?
Abi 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 zing.
Hep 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 hep.
Abi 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 zing. Bir daha hazır ol, sakinleş.
Aynen. Oo Sıla biraz da şey yap onu.
Kaç saniye kaldı ilk sanım?
Cool yap.
Aa.
Yapasın da var.
Abi zing da zing.
Ben iyiyim.
Abi zing da zing.
Arkana bak arkana.
Abi zing da zing.
Uy.
Hadi sakinleş, yaparsın dostum.
Ha elim tut. Kanka koluma kan gitmiyor ki eşofmandan.
Okey.
Zaman geçiyor hadi.
Oğlum hadi zaman geçiyor zaman. Okey.
Bir şey olmaz.
Hangini atmıştım lan?
Oha.
Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Aa. Aa onu da yakaladı.
Gitti. Bir daha baştan.
Al Mert.
Geri gel.
Geri gel, geri gel. Zing. Kanka. Hadi oğlum bir.
Gitti.
Tamam sen devam et, sarıdan al, sarıyı al.
Yerde ama yerden alırsın.
Ha doğru, onu oradan alırsın.
Onu nasıl yerden alayım?
Kanka dene.
Alright.
Heh, ters döndür şimdi.
Şöyle yap, şöyle yap. Ha, içeri kaydır. Bak yavaşlatarak indir kanka.
Bu nasıl ters döndürüyor?
İçeri. Ah be.
Gitti. Bir
Böyle yapsan.
Aa, bir daha bir daha hadi.
daha dene dene dene.
Çabuk oğlum çabuk bir daha.
Başla.
Yukarı atıyor ya. Yavaşlatarak indir böyle eline. Sakin, sakin, sakin. Bak bir bak.
Gitti. Yerden al.
Koyun vuruldum ben, vuruldum.
Aa süresi bitti.
Aa, boğulacaksın.
Onu sen ağzına
O kız devam edecek
Sen o
alacaksın, eline
ya.
taşlarla oynayacaksın.
alacaksın. Ben bir de yere düşen şeyi yedim.
Ey, gel.
Kırmızıyı oynamak istemiyorum.
Onu ver ben bir sileyim.
<laughs>
Hadi bakalım.
Sakin, sakin. Aynen. Tamam, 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 tamam.
Okey. Bravo.
Bu nasıl? Bu evde çalışmış gelmiş bugün.
Hayır ya.
Baştan baştan baştan.
Bak.
Evde yemin ederim çalışmış.
Beşli yatarken yavaşlatarak indir azıcık.
Oha çok yakın oldu.
Bir dahaki oyunda göreceksiniz, ben çok ıslandım.
Evet.
O beşini tutamayacak ama ya.
Yavaş at. 10.
Şöyle son denemen, sakinleş, bekle biraz.
Hadi be.
Abi zing, abi zing, abi zing, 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 zing.
O kadar o kadar.
Dördüncü oyunumuz topaç.
O ne?
Ne bu?
Ne yapacağım bununla?
Aa, topaç.
Aa, Enes'i çağırın kanka ya.
3, 2, 1, 60 saniyen başladı.
Kaç tanem var? Mert'im bana biraz motivasyon verir misin?
Çok yakışıklısın bugün.
Senin motivasyonun sağında.
Bana öyle bakma.
Hocam öyle arkaya çok yanaşmazsak.
Merak etme, ben de buradayım. Arkadaşıma rahat bırakabilir misiniz? Merhaba. Nasılsınız? Allah, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ne oldu? Hadi hadi.
Aa zamanım var değil mi?
60 saniyen var.
Kaç saniyesi kaldı? 30 saniyem var.
Kanka bir atışın daha var yani, öyle düşün. Biraz heyecanlı yap ama.
<laughs>
<laughs> Allah! Ah! Dayanamıyorum.
Dur dur panikliyorum Mert sesine daha çok.
Hadi Ahmet.
Kafanın dibinde silah var kanka.
Kanka yapıyor zaten gergin. Parmaklarım benim için fazlalık şu anda.
Kanki.
Allah, çok çok sardık, çok sardık.
Ya! O müzik oğlum kulağım patladı ya.
Oğlum aptal,
Aa!
Geri gel.
aptal.
Hani bunu eğlenmiyorduk ya burada böyle. Ah!
Yaptığının bedelini ödüyorsun her yerde.
Vallahi tam kulak mememe geldi. O videodan önce gösterdiğim şey var ya, şişti burası.
Biraz gelir misiniz ya?
Kulağım ağrıyor şu anda.
Ayağınla yürüyeceğim.
Adam yeni kulağından vuruldu.
Niye oradan vuruyorsun? O e.
3, 2, 1, başla.
Değilim. Hiç değilim. Sıfır.
Sıla örgü yapıyormuş gibi gözüküyorsun şu an. Haydi bongo bongo ge.
Yapmayın.
Bu kere doğrusunu da söylemedik bu arada.
Bence şu siyah adamla konuşalım, Mert'in bizi yönetim alsın. <laughs>
Siyah adam.
Ay!
Bak tam oradan dola parmağına, gergin olsun hala.
Yeter, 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 yeter.
Ne yapacağım şimdi?
Tamam şimdi tut.
Şimdi atacaksın.
Açılmak üzere olduğu yere at. Lan öyle olmaz. Sert at.
Kaç saniyemiz kaldı?
O nasıl oturdu? Ben de oturmak istiyorum.
Sıla.
Ahmet mermi istiyor adam.
Allah korktum reisim.
Aynen. Ne yapacağım şimdi kanka?
Böyle bok döner mi? Aha!
Döndü işte.
Aha helal döndü.
Aa, döndü.
Benden iyi.
Döndü işte.
2 saniye falan döndü.
Ama hiç kimse görmüyor. Ver bakayım Akto.
Mert'im yaparsın. Gergin çek biraz.
Efendim abi.
Yani
Kanka
Yani ben ne
döndü de.
Nasıl almaya gideceğiz şimdi?
saçmalama, benimki normal dönmüştü.
Aa.
Gel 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 gel.
Jungle de, jungle de, jungle de, jungle de.
U ta vun te vun zi.
Ay unuttum, karıştı.
Ya şu çapraza gelme işini bırakır
Ha,
Hu se fo
mısın?
ha, şu, çe, si, ko, ma, li, a.
si ko si so si.
Sol ayağım.
Oğlum hadi vallahi acele et lan.
Sol ayağım koptu,
Acele et.
Oğlum bunu zaten hak etmiyor ki kanki 20 milyon.
koptu. Tabancanın ucu koptu.
Oyunu ciddiye almıyor kardeşim.
Bir saniye, beni stres ediyorsunuz
Son 30 kalmış.
Of.
ama. Stres oluyorum.
Ben oturuyorum be.
Hadi son. At artık.
Dur ağabey dur. Ağabey dur, para gidiyor, para gidiyor ağabey.
At hadi. Kanka. <laughs> Sen atma bir daha. Bitti mi?
Bir daha benim topaç oynayışıma dalga geçerse seni
Bitti.
Süren bitmiş mi?
boğarım. Tamam al. Bu 8. vuruluşum değil be.
Haydi.
3, 2, 1, başla.
Ayakkabı bağına bakalım.
Ama öyle kafamda durursam ben gerilirim.
1 4 saymamı 5 6
Allah. Yukarıyı gergin tut yukarıyı.
Daha gergin yap hayatım.
8
Ama bu böyle olmaz ki.
Yukarıyı gergin tut Feroş.
11 12.
Çekerek çekerek kendine.
Ben kazanamadım, sen de kazanamayacaksın.
Uzak dur. Uzak dur o kızdan. İkile bakayım. İkile. Aa küstü. <laughs> Küstürdüm abi. Aç öyle. Aç öyle. Ben de öyle doyuyorum.
Nasıl atacağım?
At
Bir anda böyle bırak.
Feroş.
gönder belki.
Feroş hile yaptı, yine yanlış yaptı ha.
Oo.
Gazoz kapağı gibi döndü lan.
Atarken üstten de çevirmeye çalıştı.
Niye onun süresini az yaptın?
Yapma yapma.
Yavaş yavaş düşeceğiz.
Aa, ölüyor kız arkadaşım burada topaç döndürüyorsun.
Sıktılar mı sana?
Benim yerine seni vurdu.
<laughs> Bana kimse sıkmadı.
Sıkıyor.
Vurdular.
Hissetmiyorum, o kadar çok mermi yemişim ki Mert'im.
Oo kardeşim.
Hadi sıradaki oyun dostlarım.
Arkadaşlar şimdi diğer tura geçiyoruz. Hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın.
Beni gör.
Ben artık 2 milyon olmak istiyorum. Ve son final oyunumuz top sektirme. En fazla topu sektiren kazanır.
Ayaklarımız.
Tek ayakların.
Ben de sağlam sağla sektireceğim.
Hayır, bir ayağımızı çözelim.
Solla yapamıyorum ki ben.
Bizim bir ayağımız çözülmeli.
Sen ne?
Ha biz size eşlik etmeliyiz oğlum.
Kanka aynı anda böyle yapacağız seninle.
Salak dizde hatırlamıyoruz mu mesela? Sıla kaçırırken ben bu adam böyle uzatıp destek alıyordu.
Ah!
Bak nasıl yapacak mesela.
Su gibi ol biraz akışken sen de sabit durma yerinde put gibi.
Sen manyak mısın? Bir şey gösteriyordum çocuğa ya.
Biraz Michael Jackson.
Bunu mu sektireceğiz?
Bak bak ayakları kes,
Bak bir dur.
Evet.
ayakları kes.
20.000 TL'yi kazanmam lazım dostlarım.
Hadi.
Bence hiç sektiremeyecek.
Hadi bakalım.
Sıfır diyorum ben, bir bile değil.
Uzağa nasıl koşacağız? Bak uzağa atma, tamam mı? Yavaş koş.
Ben ilk vuruşumla başladım. Ben sadece diz deneyeceğim valla.
Ben bütün gücümle...
4, 5, 6, 7,
Ah! Ah!
<laughs> Oha oğlum.
Ah!
Bir kere ayağına bir kere de.
Vurmadım. Sıla'ya vurmadım.
<laughs>
Ah!
7 değil mi?
İyi misin hayatım?
Hala 7 diyor ya.
Ama bak işin ucunda ölüm var. Adam kafamda silahla bekliyor. Ah.
O ayağını benimle beraber kaldırıp sektireceksin. Duydun mu?
Hocam bir gelsene az ya. Vallahi zaten son yarışma. Şöyle tutayım.
Biz ne yapacağız? Ben ne yapacağım?
Kanka ben gerildim, seni tutuyorum bir saat.
Hayır, ben ne yapacağım?
Ben hazırım.
Ya ne yapıyorsun?
Ben
La biz kanki olduk.
Ya buna niye izin veriyorsun?
Kızım ben çıkışta iş başvurusunda bulunacağım çıkışta.
Dayasana silahını.
Benim kolum bayağıdır nefes almıyor şu anda.
Ya.
Ben koyarım bu sistemi. Kollarım uyuştu lan darlıktan. Vuruyorsan vur lan, kollarımı kes.
Kanka gel. Ayağım acıyor.
Kanka düşsem herkes düşecekti, o yüzden düşemedim.
Yok yok.
Ben vurmazsın diye düşündüm. Şöyle yapayım.
1, 2, 3.
Vallahi benlik hiçbir şey yok.
Allah, 2.
O kadar uyumluydum ki değil mi?
Beyefendi siz şu hanımefendinin bacağını tutabilir misiniz?
Hangisini?
Şunu havada tut.
Ben sana göre bunu oynatacağım.
Ben yapayım onu. O yaparsa nasıl kontrol edecek
Hayır, sen
Bak sen
ya?
ayağın yorulacak bir yerden sonra.
bana tutun tamam mı sen? Ben böyle Mert'le gideceğim
Böyle ensemde
Ben
geleceğim.
hava geliyor şu an ve hoşuma gidiyor.
yapayım.
Bir saniye. <laughs> Ama gördünüz değil mi?
Kanka hani bir tane sekti.
Çekil, ayağımı çekti. Ayağımı çekmedi be. Ben ediyorum.
Bak sen benimle hareket edeceksin Mert.
Ben seninle yaptım aynı şeyi.
Feroş bence sol ayağını kullan kızım.
Ben böyle duracağım.
Acıyor acıyor.
Kanka ya.
Herkes de acıyor be.
Ben solak değilim ama.
Al al al, benim acımıyor. Benim ayağımda da var.
Yapma.
Ne yapıyorsun? Donum düşecek.
Arkamda duruyor ya.
Tamam haydi. Bırakmam kızım. Bak bu üçüncü ya bu benim vuruluşum.
Oğlum hiç acıması yok lan. Şş, alo o.
Ama üstüme çık, tamam mı?
Ayağını çek şuradan, çok gerildim.
Kanka üstüme çık ama, tamam mı?
Şöyle çek şu ayağını kır.
Böyle yapabilirim.
İnşallah finalde hepsi benim üstüme düşmez ya bir anda.
Hazır mısın?
1. 3 mü?
5.
3 mü?
Oğlum ben 7 yaptım.
6.
Ben bayağı iyiymişim.
Ahmet mi kazandı bu oyunda?
Sinirliyim.
35 İzmir gelsin.
Niye sinirlisin?
Bu yarışmanın galibi oldu diye düşünüyorum.
Niye? Niye?
Şu an en yüksek puan.
Bir yarışma bitti mi şu an?
Evet.
Allah için açalım.
Ahmet Can Dündar'da.
Tamam.
35 İzmir gelsin.
O yüzden Ahmet'i
Ben niye kaybediyorum?
Biz puan alamadık.
söküyoruz bizden.
Ha, güle güle.
Ve biz
Vuruluyoruz.
artık biz siz devam edeceksin hayatına.
Ben hayır.
Sıla, Mert ve Feride yok.
Önceki. Ne güzel hayat. O. Özgürlük.
Ama yani bu bir yarışma.
Şunu da aç.
Kazanmak da var, kaybetmek de.
Ben senin arkadaşın mıyım? Öküz.
Arkadaşlarım dedim.
Ben senin arkadaşım mıyım?
Manitam. Sensiz 20 bin ezmek istemezdim.
En yakın arkadaşım.
Arkim kankim. 20 bini sensiz ezmek istemezdim.
En yakın arkadaşım.
Ama bu oyun, bu bir oyun, tamam mı?
Ayağa dikkat et, bak öldürürüm bak seni ya. Yedim artık.
Ben bu ayağım hiç...
My little sister, bu parayı sensiz ezmek istemezdim. Ama yapacak bir şey yok.
Ya yalan, sen o parayı
Ben kazandım.
Anahtarı ver
ezeceksin.
Siz kaybettiniz.
artık.
Anahtar burada. Allah'a emanetsiniz.
Diz çökünce bir şey yapmaz mı? Ama diz çök de beni yatırdınız, yatırdınız.
Kanka bak idam mı ediliyorum? Ay poposundan vurdu.
Aa, götür, iki kere götürdüm.
Bravo. Çok iyisin.
Süpersin.
Öldüm ben.
Kanka ben sendenim, yapma. Ben kabul etmemiştim.
Üstüm kirlenmesin diye. Sıla'ya bak ya, hiçbir yeri kirlenmedi.